Code in.
Huh? Free. So, we got free herpes around here.
Lan benim kulaklığımdan bir ses gelmiyor ki yalnız ha.
Type in your ad key. Or do
Bu ne lan? Ha. Aa yürüyorum da işte güzel oldu bak gördünüz mü? Işığımı da açtım mı şimdi? Yalnız benim kulaklıktan ses gelmiyor ona göre. Bunu nasıl alıyorum? Allah yaktım belanızı şimdi. Çekil. Allah bu benim adam. Dayı yok mu burada birileri? Scoreboard nasıl yapacağız? Bakacağız. Tab mı acaba? Tab.
you wanna write my ad key down?
Ne diyor lan bunlar?
For Fox?
Çekilin. Dürbünüm de yok anasını satayım. Ben şimdi yaktım. Çekilin çekilin geliyorum.
Well, I'm new anyway.
Allah! Aa, vurdum mu lan? Vurdum lan! <laughs> Çıkın lan! Şerefsizler. Çıkın lan. Hala ateş atıyorlar bize. Amirim ateş atıyorlar. Amirim giriyorum. Lan durun. Oğlum dur bir, dur bir ya. Ne yapıyorsunuz? Niye bana atıyorsunuz ya? Allah Allah ya. Çekilin. Hiçbiriniz bir boka yaramıyorsunuz. Çekilin. Tek başıma alacağım bütün armiyi. Abi niye değiştiriyorsun şey? Ha? Oğlum bir adam öldürdüm lan. Aa biz paso yeniyoruz abi. Olacak iş değil.
Kulaklığımı tamir etmem lazım. Durun, dur şurada birazcık şey. Neyse ben para biriktireceğim oyunda. Neyse ya harcayalım. Grenade var alayım mı? Alacağım tabii lan. Niye almayayım? Bir tane de bundan. Atabiliyorum zaten. Bak ne bakıyorsun lan? Ha Murat! Oğlum ben senin sesini niye duymuyorum Murat? Abi herif oyunuma girdi. Hadi nereye gidiyorsun? Gel abi gidelim. Oyunuma girdi. <laughs> Dedim bana ne bakıyor Murat dışarı. <laughs> Bir dakika şu anda oyunu duyamıyorum. Neden bilmiyorum ama. Kulaklığımı takacağım. Kulaklığım takılı ama nedense hareket halinde diyor yani. Şey olmuyor kulaklığımda. Bakın görüyor musunuz? Zıplamalı falan. Profesyonel oyuncular biz. Biz internet kafede böyle oynardık. Gel lan neredesin? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
I don't know how you did either. I just I was naked.
Allah kahretmesin. Dur. Abi kulaklık çalışmıyor. Püh anasını satayım. Dur abi. Dur. Murat bana sağ olsun şey attı. Hah geldim, hadi geldim abi.
Alo, alo, alo.
Murat duyuyor musun? CTRL'ye basıp konuşuyorum. Sizde K oluyor, bende CTRL kanka.
Gelmiyor abi.
Geliyor değil mi sesim?
Diyor yayından diyor. K'ye dene.
Hala K mi? K'den geliyor mu?
Diyor.
Bilmiyorum vallahi neden oldu kanka ya. Bilmiyorum şu an, dur. Şu oyunu oynayalım kardeşim şimdi. Abi biz bunları çok yeniyoruz, böyle bir şey olamaz. Ben Murat'ı takip ediyorum abi. Yalnız şu anda bakarsanız bana benim bir tane leşim var şu anda zaten. Yani Amerika'da olduğum için şuraya bir tane gözyaşı koyabilirim. Çünkü her leşi olana bir tane gözyaşı koyuyorlar abi. Bak birileri bomba yaptı. Allah orada birisi var.
Oğlum paso biz yeniyoruz galiba. Ya da ben 7-7 sandım. Bakın şimdi izleyin. 7-7 şu anda skorumuz. Almasın. Ben bu silahları kullanamıyorum abi. Bana şey silah lazım bana. Dürbünsüz silah. Dürbünsüz yok. Ben dürbünsüz alacağım abi. Abi çok sinir gerdiren bir oyun. Murat'ı izleyelim lan bari. Aa, Mami de buradaymış. Niye ben burada kaldım? Hayda. Ne oldu lan? Teröristler kazandı, biz kazandık.
You guys were so close to clutching that.
Biz kazandık.
Really good game, yeah.
Hadi tamam. Hadi bir daha oynayalım. Bizim de leşimiz var yani, öyle yok yok falan diyor değil yani, var. Acaba bunlar benim amatör olduğumu anlıyor mudur lan? Başkaları. Ha bak diyor, gitme diyor, yerinden gitme diyor. Onlar gelir diyor sana diyor. Sen niye merak etme diyor. Ne olalım şimdi? Murat ne olacak? Counter terörist oldu Murat. Hadi bakalım. Ben SMG kullanacağım abi. Bir dakika bak.
Ses geliyor mu alo?
Geliyor kanka.
Geliyor kanka, benim geliyor mu?
Geliyor mu? Okey.
5200 dolarlık bir şey var elinde.
Hadi bakalım.
Geliyor.
Şimdi ben şeyi kapatayım.
Yayını kapatayım.
Oğlum yaktım. Düşmanın hiç şansı yok bu silahla. Abi ben bu silahı kullanayım abi. Ne bir şey mi?
Selamünaleyküm Ege abi. Mami ben.
Aleykümselam Mami, duyuyor musun beni? Kanka ben bunu almayacağım. Ben bu silahla kullanacağım.
How? How? How?
Ben bu silahla takılacağım abi. Bu silahta çok fazla şey var. Şarjör var. Şarjörde çok mermim var. Bu silah bitmez abi.
Oh, damn.
Tara tara bitmez.
Ağır gireceğim diyorsun yani.
Murat CT geçebilmişsin ha?
Aa paramız yok. Birisi para versin. Birisi bana bir şey versin lan. Silah olan yok mu ya? Silahsız kaldık. Allah.
Ege Reis, oyundan sesin gelmiyor bu arada.
Lan oğlum bu adam ne yapıyor anasını satayım? İkili ikili oynuyoruz. Oo, bunlar idman falan yapmayan kesin bunlar abi. Sesim o şeye mi geliyor abi? Twitch'e geliyor mu sesim acaba? Durun siz daha oyuncu görmediniz. Ben şu oyunu çözdüm mü yandınız siz. Twitch'ten mi bakayım kendime? Kendime bir Twitch'ten bakayım. Ses geliyor mu gelmiyor mu ona göre. K'ye bas konuşmak için. Yayında ses var, oyuna gelmiyor. Neden de bilmiyorum kanka. Şurada ben sizi keşke. Şuradan sizi de okuyorum ben. Telefonumdan da chat'i okuyorum. Abicim gerek yok hiçbir şey. Baksanıza her şey açık abi. Her şey
Oh my god!
Kim konuşuyor? Sen kimsin lan? Sen ne konuşuyorsun lan? Pezevenk. Oh my god, oh my god. Sikik seni. 5200 dolarlık silah aldım mı? Oyun bitti zaten. Şerefsizler. Hayatlarında idman yapmıyor şerefsizler. Sonra bizi tarayıp bununla koşulmuyor yalnız. Niye herkes eğiliyor abi? Birisi de arkadan kim gelir diye bakmıyor. Ben de arkanızı kollayacağım anasını satayım. Lan niye kimse gelmiyor? Oralar lan!
Oğlum adamı vurdum. Aa adam değilmiş lan oradaki galiba. Aa Murat mı vurdu? Ben mi öldürdüm yoksa?
Vurdun vurdun.
Oğlum.
Sen vurdun.
Eyvallah kanka. Dur biz iki ay profus. Öldürdüğüm adamı da anlayamıyorum. Öyle bir garip bir oyun anasını satayım. Aa bu silah benim silahım ya, belli oldu. Ben oraya girmem abi. Ben arkanızı kollayacağım. Ben mi vurdum lan yine? Lan zannettim ki ben... Allah kahretsin. Hayır abi, o adamı ben vuruyordum. O adamı öldüren ben olmalıydım. O adamı öldüren ben olmalıydım. Kulaklığına ses gelecek. Nereden kulaklık açacağım ben? Demin açtın ya. Yukarıda. Yek bana yardımcı olmaya çalışıyor şu anda. Dur ben chat'e okuyayım. Chat'te yardımcı oluyorsun.
Kanka kurmak üzere Murat gidiyor. 23 oynuyor adam.
Biliyorum, yayından bakıyorum. <laughs>
<laughs> Ulan Murat.
La yok. Audio out işte.
Güzel.
Aa. Bilmiyorum kanka, şimdi bozmayalım bir şey. E ne oldu? 3-0 biz mi yeniyoruz, onlar mı yeniyor? Onlar yeniyor galiba. Biz biraz kötü bir takım olmalıyız galiba. Yok lan biz yeniyoruz. Biz yeniyoruz lan. Tamam şunu ben...
Biz yeniyoruz abi 3-0.
Helal helal helal.
Mavi biziz.
Şunu mu kullanayım, şunu mu kullanayım, şunu kullanayım. Bu benim silahım kardeşim. Tamam abi. Dostlar 3-0 öndeyiz anasını satayım. Bu takım yenilmez bir takım. Büyük ihtimalle botlara karşı da savaşmıyoruz. O yüzden ayrı bir şu anda mutluyum. Botlara karşı mı savaşıyoruz biz acaba?
Hayır abi.
Bende bol mermi var. Bende bol mermi var. Ben giriyorum abi. <laughs> Nasıl satayım vuramadım.
Havaya sıkma abi havaya.
Oğlum o kadar taradım adam vuramadım anasını satayım. Önümde geziniyordu şerefsiz ya. Allah kahretsin şerefsiz ya. Devu da burada yalnız galiba.
Bombs in the middle.
Öteki terörist nerede ya? Yine yendik. Neyse yine bir ölümüz var yani. Bir tane adam öldürdük yine biz yine. Abi Twitch oyuncuları böyle şeyler yapıyorlar herhalde. Böyle kutu kutu şeyleri diziyorlar. İçiyorlar sabaha kadar şeyleri. Onlar tabii şekerli içecek içer bir de. Bizim gibi içmez onlar dostlarım, söyleyeyim. Ya burada 2-3 tane sohbet dönseydi sizlerin ben şeyini yapardım aslında. Onu ben öldürmem lazım. Ben öldürdüm onu. Hadi be oğlum, nasıl ölmüyorsun? Nasıl olmuyor? Nasıl olmuyor? Nasıl satayım ya? Nasıl olmaz abi ya? Bir dakika chat'i okuyacağım. Niye bu kurşunların benim boncuklu tabanca mı kullanıyorum anasını satayım ya? Tararken cross aşağıda olması lazım. Sekiyor. Silah sekiyor. 2 kalmış canı. Eğilerek vurursan daha az ıskalarsın. Silah sekiyor. Kaleş al abi. Keleş. M4 al. Tamam bulacağım anasını satayım şimdi. Hadi neyse. Oğlum benim bacaklarım ölmüş ya. Benim Berkay canımı okudu Berkay. Berkay canımı okudu. Bacaklarımı basamıyorum üstüne söyleyeyim. Üstüne basamıyorum. Sıkarken sola tıkla basılı tut. Mouse'u aşağı çek hafif. Silah çok seker. P90 al oyunun bug'u. P90, M4 veya keleş diyorsunuz. Tamam bulacağım. Hangisi de bulacağım, durun. Buradan soru sorarsanız davet ettim gel oyuna, adam Escape'de adım yazıyor diyor. Kanka giremiyorum her şeyi, bir dakika dur. Murat Emiş çok güzel oynuyor bu arada oyunu. Sıkarken aşağı çek hafif. Tamam bir dakika. MP7 bir dakika. M4 diyen var, keleş diyen var ve de oyunun bug'ı P90. Al acemi dostu. P90 diyor. Tamam P90 alacağım, durun. Bir daha Sprite içiyoruz şimdi, bakar mısın neler işte. P90 alacağım durun. Neymiş P90, nerede lan burada? SMG mi? Oo yapma, P90'ı severim ben. Tamam. Oo! Oh boy. Oğlum dürbün mürbün yok mu ya? Bir tane dürbün falan versinler bize ya.
Dur lan. Aa, böyle helmet falan da alınıyor ha. Bakın bunlardan falan alsaymışız. Bak hiç kimse bize göstermedi.
Al abi, dürbünlü yerde bak, attım sana.
Ha dur. Nerede abi? Use swap. Swap ne abi?
G'ye bas, G.
G mi? Silah bakıyorum. Neyse neyse hadi abi boş ver. Amına koyayım, ne oluyor lan? Abi bana bir şey atmayın, ben P90'la oynayacağım. Dürbünle oynamam ben, boş ver. Yaktım oğlum, yaktım burayı. Siz gülmeye devam edin. Bu oyunu ben bir aya çözmezsem bana Ege demesinler. Birazdan başlıyorum. Birazdan başlıyorum. Birazdan başlıyorum. Şimdi başlıyorum. Şimdi bu elde başlıyorum. Beni çıldırtmasınlar burada bak, ben size söyleyeyim. Başlıyorum şimdi, yemin ediyorum bak. Çekilin. SMG, P90. Bir de ceket ver bana abi. Kevlar mevlar ver. Ceket alamıyoruz ama ne yapayım neyse. Ha, ceketsiz de gireriz oyuna, sıkıntı değil. Neredesiniz lan? Bakayım silah nasıl ateş ediyor. Güzel silah, güzel ateş ediyor. Birisi sis falan atmayın bana, sis falan. Bak ne koyayım lan, alıyordum, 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 alıyordum şeref. Adam sniper'la bizi vuruyor. Biz tarmalı tabancamız var, vuramıyoruz adamı. Tarayayım mı abi? Full tarayacağım. Mouse'u aşağı çekeceğim, tek tek sıkma. Tamam. Bir sonraki elde buradayız. Sprite 0 kalori. P90 tara diyorsun. Tarayacağız lan. P90 tarayacağız, merak etmeyin. Şerefsizler. Şerefsizler. Hiç merak etmeyin. Bu oyun bende. P90'la tarayacağım. Aşağı çekeceğim mouse, tamam. Lan Steam'den ne mesaj attınız? Ebem sikildi be. Lan Steam'den ne mesaj attınız? Ebem oldu be.
Ebem allak bullak oldu be. Ne mesaj attınız Steam'den ya? Zaten mesajlardan dolayı da oyuna konsantre olamıyorum ha. O yüzden yani. Bir tane leşimiz var orada. Bak bir tane adam öldürdük. Gördünüz mü? Nasıl? Öldürüyorum işte. Ben şimdi daha fazla onu öldürdüm. Gelin lan buraya. Oyun oynuyorduk. Keleş hangisi acaba? Neyse tamam, oyun oynuyor. Keleş hangisi acaba? AK-47 olması lazım Keleş'in ismi ama. AK-47 var mı burada? Yok. Neyse tamam, şimdi ölmeyelim bir de burada anasını satayım ya. Ben Murat Hanım için arkasında sığınacağım. Gel abi, nereye gidiyoruz? Hadi.
Sesi kapa abi alt tab'dan.
Ses mi? Lan buradan birisi çıkacak şimdi, beni vuracak lan. Birileri savaşıyor abi. Nerede savaşıyorlar? Allah, olaylar burada dönüyor. Durun. Ölün lan. Şerefsiz pezevenk seni. Şerefsizler siz. Neredesiniz? Neredesiniz lan? Lan hadi be oğlum, hadi be oğlum ya.